Küçük hanım, küçük hanım, buyurun.
Kıştan yeni çıkıyoruz da ondan. Üreme mevsimi.
Aa, üreme mevsimi mi? Nasıl bir mevsim bu?
Bütün hayvan yavrularının doğduğu mevsim. Baharda dişi ve erkek hayvanlar üremek için çiftleşirler.
Aa, sizce köpük de çiftleşir mi?
Hayır köpek, o daha çok genç. Ama korkma, çok geçmeden çevrende bir sürü yavru geyikle koşuşmaya başlarsın buralarda.
Ama köpük bugün çok garip davrandı. Onu defalarca çağırdığım halde gelmedi. Ah. Köpük başın hiç beladan kurtulmuyor. Yine de muzurluklar peşindesin.
Ha?
Aa.
Kimin köpeği acaba bu?
Bana hiç köpek gibi gelmiyor.
Aa, bu bir tilki. Köpük bir tilki yavrusu bulmuş.
Haline bakılırsa daha yeni doğmuş.
Gel bakalım. Sakın kaçma. Bir şey yapmayacağım. Korkma. Karnın çok acıkmış gibi. Köpeğin sütünün birazını ona vermenin bir sakıncası var mı?
Onu eve alamayız Judy.
Tabii anne, farkındayım.
Küçük hanım, babanız telefon etti küçük hanım. Az sonra yemeğe gitmeniz gerekiyor. Hazırlanın da babanızı bekletmeyelim. Biliyorsunuz bekletilmekten hiç hoşlanmaz.
Yemek yemeyeceğim.
Ama nasıl olur küçük hanım, babanız bekliyor.
Çok yorgunum. Yatıp uyuyacağım.
Bugün çok sinirlisiniz, ilacınızı vereyim mi?
Hiçbir şey istemiyorum. İstemiyorum!
Rahatsız mısınız küçük hanım, doktora haber vereyim mi?
Ay, rahatsız falan değilim. Sadece ölmek istiyorum.
Şey, babanıza haber vereyim.
Ay, yeter artık, yeter Allah aşkına, yeter!
Leyla kızım, neden bir şey yemiyorsun?
Yol yorgunluğundan olacak. Canım bir şey yemek istemiyor. Biraz da başım ağrıyor. Yatsam daha iyi olacak.
Yemekten sonra yatarsın yavrum. Hadi şimdi bir iki lokma bir şeyler ye bakayım. Hadi kızım, hadi.
Keşke ben de şu kızlar gibi olsaydım. Kim bilir belki onlar da beni görüp benim gibi olmayı isterler.
Ne zaman vereyim doktor bey? Yo yo biliyorum. O beyaz etiketli şişede olan haplar uyku ilacı. Tabii biliyorum. Hayır, hayır ona uyku ilacı olduğunu söylemem. Almaz sonra. Pekala.
Sözde her şeyim var. Ama hiçbir şey yapamıyorum. Bir esirden farkım yok. Benim yaşımdakiler kim bilir nasıl eğleniyorlardır.
Küçük hanım. Küçük hanım. İlacınızı alır mısınız? Sabah erken kalkmanız gerekiyor. Artık yatsanız.
Yatmayacağım işte.
Sabah dokuzda basın toplantısında siz de bulunacakmışsınız. On buçukta Topkapı Sarayı'na gidilecek. On ikide...
Yeter! Yeter artık! Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Neyiniz var küçük hanım? İlaç, ilacınızı almayacak mısınız?
Almayacağım! Almayacağım işte.
Babanızın doktoru verdi. Babanız da içmeniz için sıkı sıkı tembihledi ama.
Benim de canım içmek istemiyor. Duymadın mı? Hadi çekil git artık. Bir, bir dakika. Ee, şu anda babam nerede biliyor musun?
Babanız oyun salonuna indi. Bir şey mi var küçük hanım?
Ee, çok iyi. Çok iyi. İlacımı alırım ama bir şartla.
Evet küçük hanım.
İlacımı alırım ama sonra da bir dondurma yerim. Tamam mı?
Buyurun. Ben de aşağıdan dondurmanızı isteyeyim.
Ha, dur telefon etme. Biz aşağı inip alalım.
Öyle şey olur mu küçük hanım? Ya babanız duyarsa?
Beş dakikacık. İnip çıkacağız. O kadar. Hem babam nereden duyacak ki? Sen bilirsin. Ben de ilacı almam.
Aşk olsun.
Ama hemen dondurmayı alıp döneceğiz. Önce ilacını al bakayım. Hadi. Ama küçük hanım.
Şu karşıdan alacaksın. Ben de buracıktayım. Ne var bunda? Ay, hadi, hadi, hadi.
Evet hayatım benim. Birazdan işim bitiyor. Diskoya mı? Ne, ne güzel küfür ediyorsun. Gideriz canımın içi. Sen nereye istersen oraya gideriz. Yalnız değil misin? Kız arkadaşım mı? Ha, anladım. Güzel mi? Kızma hayatım. Olur. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Bir daha mı söyleyeyim? Peki. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Bizle diskoya geliyor musun?
Diskoya mı? Yok, hayır.
Hadi çocuklar eyvallah.
Geleceksin. Biliyorum ki geleceksin. Çünkü benimki fıstık gibi bir kızla beraber geliyor. Ne kıyakçı arkadaşım değil mi?